Yürek tutuştu, yanma yüreğim, yanma, ayrılık bize düştü, of nenem of. Yandı yürek tutuştu, yanma yüreğim, yanma, of nenem of.
Çok sağ olun dinlediğiniz için.
Canım benim çok iyiydin.
Ya süperdim. Kapat şu göğsünü ya.
Vay! Bir de maço muymuş bu?
Sorma.
Tanrı verdi. Bence fena değildi ya.
Hani Asterix'te bir ozan vardı. Kakafonix mi ne? Şarkı söylemesin diye maceranın sonunda onu ağaca bağlarlardı. Ben de onu hatırladım birden canım.
Ne diyor bu?
Hiçbir şey demiyor canım. Bak bu gece yılbaşı gecesi. Herkes çok içkili. Seni can kulağıyla dinlemelerini bekleyemezsin değil mi?
Ya ne salağım ya. Kaç gündür hayal kuruyorum. Ben güya çıkacağım, söyleyeceğim. Erkin Koray da gelecek, dinleyecek, beğenecek. Senaryoya bak.
Tekila. Şat mı? Şişe.
Canım Erkin Koray senin idolün olabilir. Ama illa bu gece burada tanışacaksın diye bir şey yok ki.
Tanrı verdi. Bence olaya birazcık daha gerçekçi yaklaş.
Böyle bir yere rock efsanesi Erkin Baba gelmez canım.
Erkin Baba.
Erkin Baba.
Bir derdim var dinleyin ey gökteki yıldızlar, beni benden çalarak kaybolup gitti yıllar. Aşk, aşk, aşk yüzünden ızdıraba kul oldum. Ömrüm böyle tükendi, ne kadar zalim yıllar. Gönlüm söz dinlemiyor, sevdiğimi ver diyor. Kim görse şu halimi bir daha sevme diyor. Oh aşk yüzünden Arap saçına döndüm.
Çöz beni Arap saçı, çivi çiviyi söker. Budur bunun ilacı, budur bunun ilacı. Sen gittin saçlarıma erimez karlar yağdı. Mevsimlerin tadı yok, baharım sende kaldı. Ansızın gidiverdin, haber bile vermedin. Hem kendin harap oldun, hem beni benden ettin. Gönlüm söz dinlemiyor, sevdiğimi ver diyor. Kim görse şu halimi bir daha sevme diyor. Of, aşk yüzünden Arap saçına döndüm. Çöz beni Arap saçı, çivi çiviyi söker. Budur bunun ilacı, budur bunun ilacı.
Hayatımın en güzel yılbaşısı bu.
Benim de.
Şu göğsünü kapat ne olur, herkes bakıyor ya.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Yok mu çaresi dostlar ve subhanallah. Yok mu çaresi dostlar ve subhanallah. Ay. Alemin keyfi yerinde yine maşallah. Alemin keyfi yerinde yine maşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Yok mu çaresi dostlar ve subhanallah. Yok mu çaresi dostlar ve subhanallah. Ay ay.
Abi Oriental Star'ın dansçıları burada. Yok abi niye buraya gel diye numara yapalım? Kızlar şu anda dans ediyorlar abi. Biz de onlarla arkadaş olduk.
Aa, vallahi kalkıp geliriz ha. Aslı, Oriental Star'ın 6 finalisti dükkandaymış kızım. Gidelim mi?
Onlar benim arkadaşım. Ben röportaj yaptım onlarla.
İyi gelelim o zaman.
Ver telefonu ver. Ver telefonu ver bana. Sertaç, Didem'i ver. Ver Didem'i. Didem, Aslı Sütçüoğlu ben. Ne haber? Ya orada da üşümüyor musunuz siz bu muhallebicide? Benim iki adım ötede evim var. Burada da parti var. Buraya gelsenize. Tamam süper. Hadi bekliyoruz. Sertaç getirecek sizi. Hadi. Sen öldün Burhan.
Bu kim ya?
Sen beni beğenmiyor musun? Gidelim Gaffur.
Eğlenerek başladık, öyle de devam edelim. Türkçe ve Rumca şarkıların yükselen değeri
Nereye kızım?
Adamın tabağını götürüyorum baba.
Yıkasaydık kızım.
Ben orada yıkarım.
Üf ya! Oryantal Starlar trafikte kalmışlar. Ha gece yarısından sonra çıkacaklarmış.
Bu da bir şeye taktı mı takıyor yani.
Bir dakika. Bir dakika. Gece yattığın zaman kendi kendine ben iyiyim diyebiliyorsan o zaman hiç korkma. Yola devam. Haydi hayırlar olsun.
Ya benimle konuştu ya.
Evet canım, konuştu.
Fatoş benimle konuştu.
Tamam canım, ağlama artık.
Ne oldu o maço ya?
Fısladı. <laughs> Hadi Aslı'lara gidelim. Sen de ağlama artık Tanrıverdi.
Tutamıyorum ki. Fatoş kapat şu gözünü sen de ya. Kardeşim görüşürüz.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.